Janza, Erman, sizin de yeni öğretim yılınız hayırlı olsun. Sizden iyi olmasın rahmetli Süheyl ile Behzat da çok iyi balıklardı. Az huzur vermediler bana. Hep bu geri zekalı mennan yüzünde. Yazın balıklar serindesin diye akvaryumun fişini bir salak herif. Merhaba. Kolay gelsin Amir Bey. Sevda Hanımcığım. Hoş geldiniz. Ben de balıklara talimat veriyordum. Yalnız değilim. Annemle geldik. Buyursun efendim buyursun. Hatta isterseniz sülalenizle buyurun gelin. Sizin anneniz benim de annem sayılır. Bakın amir bey. Ben tabiatım gereği sözü fazla uzatmayı sevmem. Uzatanı da sevmem. Uzatın. <laughs> e, kayı tabi efendim. Uzatmayın o zaman. E, uzatın yani. Demek kızımla evlenmek istiyorsunuz. E, şey aslında... E... Boşuna kemküm etmeyin. Eğer kızımla evlenmek istiyorsanız kesenin ağzını açacaksınız Amil Bey. Kese mi? Ee, ben kanguru muyum ne kesesi? Ne kesesi olacak para kesesi para. Ben kızımı dünyanın masrafını ederek büyüttüm. Artı Mehmet Ali kaynanasından benim neyim eksik ha? Ya Aman efendim estağfurullah hiçbir şeyiniz eksik değil. Hatta fazlanız bile var. Düğün çırağında olacak. Yarım saat havai fişe katılacak. Uçaktan bakan aşağıda çatışma var sanacak, Amil Bey. D yapmayın efendim. Alt tarafı ben devletin bir öğretmeniyim. Düğün açık büfe yemekli ve elimizsiz işkili olacak. Kızım balayına Dubai'deki Yelken Otel'de girecek. Tabii ben de geleceğim. Du Dubai mi? E, aslında Maldivler olabilir. E, ama tabii annem Dubaiye uygun gördüyse... E, ...bizim de oraya gitmemiz lazım. Sen karışma bakayım. Nerede kalmıştık Amil Bey? Dubai'de kalmıştık efendim. Aa, demek Dubai'de kaldınız ha? Aa deseniz hiç yabancılık çekmeyeceğiz oralarda. Düğünde tüm davetlilere şişesi 5 milyar lira olan Petrus şarabı ikram edilecek. Evet, aynen o şaraptan ikram edilecek. Artı anneciğim şaraptan çok iyi anlar. Yapmayın gözünüzü seveyim. Düğünlerde mis gibi limonata içilir. Bana bak, o limonat içilen düğünlerde böyle ay parçası gibi gelin oluyor mu? Şöyle bir bak istersen bir daha. E, gelinim nerede dikilecek anneciğim? Ay nerede olacak tabii ki Paris'te. Artı gelin arabası için limuzin kiralanacak. Üç limuzin yeter. E, e, üç tane limuzin yerine bir gelin otobüsü tutsak daha iyi olmaz mı? Ay saçmalamayın lütfen Amir Bey. Şükel halinizle güzeller güzeli kızımla evlenmek istiyorsanız benim dediklerimi yapmak zorundasınız. Lütfen Amir Bey bırakın yuvamızı annem yapsın. Hem ne demişler? Artı yuvayı dişi kuş yapar demişler. Haklısınız. Sevgili valideniz yuvamı yapıyor şerefsizim. Bu ne rezalet efendim? Çok haklısınız. Ben böyle rezalet görmedim. Şu listeye bakın. Ben kayıt parası olarak bile bu kadar para almıyorum şerefsizim. Ben koyunlardan söz ediyorum. Bahçedeki koyunlardan söz ediyorum Amil Bey. Ne olmuş koyunlara? Başlarına bir şey mi gelmiş? Amil Bey, okulun bahçesinde koyunlar var. Bu sizce normal bir şey mi acaba? Biz gidelim artık. Özel şeylerimizi daha sonra biz bize özel olarak konuşuruz. Ee, haklısınız. Öyle yapalım. Ee, güle güle efendim. Güle güle.